Hu hu fakirler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi gene iyisiniz arkadaşlar. Dondurmaya da zam gelmiş. on yedisinden itibaren zam geliyor. Dondurma sevenler gidin külah külah alın, ucuza yalayın. on yedisinden sonra pahalı yalayacaksınız. Videomuzu beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız da çok makbule geçer. Haberlere geçelim. Efendim şehirler arası otobüs firmaları batıyormuş. Tabii. Feryat ediyorlar. Tabii. Diyorlar efendim bu mazotlar belimizi büktü, otoban fiyatları belimizi büktü, biz artık ayakta duramıyoruz diyorlar. C H P'li Suzan Şahin milletvekili gitmiş otobüs firmalarına sahip çıkıyor. Diyor ki efendim diyor bu uçak fiyatlarına diyor bir taban fiyat gelmesi lazım. Taban fiyat dediğin ne abla? Ne demeye çalışıyorum? Anlayamadık. Ne olsun yani, otobüs firmaları batıyor diye uçak fiyatları daha da mı yükselsin? Millet uçağa değil de otobüse mi binsin? Ne olsun bu taban maban muhabbeti nedir? Ne olacak yani? Otobüsün beş yüz altı yüz T L'ye gittiği yere uçak sekiz yüz elli dokuz yüz T L'ye gidiyorsa ben niye otobüse bineyim? Gider uçağa binerim. Batıyor, bunlar batıyor. Batmasın abi. Bana ne ya? Ben halkım kardeşim. Ben halkım. Beni düşünen var mı? Yok. Ben niye otobüs firmasını düşünmek zorundayım? Otobüs firmaları batıyor diye niye bana giren girsin? Bugün Sivas'a gitmek iste. Diyelim ki otobüs bileti altı yüz T L Sivas'a. İstanbul Sivas arası altı yüz T L gidiş. Gelişi şey yapmıyoruz. Uçağa baktım abi dokuz yüz T L. Ben şimdi uçağa binmek istiyorum. Niye? Zamanım değerli. Tamam, gideceğim yer Sivas bile olsa zamanım değerli sonuçta. Yani. E ne yapacağım şimdi? Otobüs firmaları batıyor diye uçak dokuz yüz T L'den çıksın bin iki yüz bin üç yüz T L'lere. Daha da fazla olsun belki. Millet otobüse binsin. Otobüs firmaları batmasın. Böyle mi düşüneceğiz yoksa Erdoğan'a subliminal mesaj verip acaba reis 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 he, mazotu biraz daha indir reis, otoban fiyatlarını biraz daha indir reis. Bize ne abi? Bize ne? Para kazanırken iyiydi. Para kazanırken halkıyla parasını bölüştü mü? Bölüşmedi. Cebine para girerken her gün filosuna bir tane daha Mercedes bilmem ne büyük otobüsten çekerken bize sordu mu? Sormadı. Ha? Ben niye onu düşünüyorum? Bana ne ya? Bana ne ya? Filosundaki bir araba şu anda nereden baksan iki buçuk iş üç trilyon. Belki daha da fazladır. Otobüs firmalarının. Satsın arabalarını tek tek. Aradaki farkı kapatsın. Bakmayın bunların ağlamalarına. Ey yavrum. Efendim Şanlıurfa Suruç'ta üç çocuk annesi Fatma.
Ferhat diye biriyle gönül ilişkisi yaşamış. Görür görmez birbirlerine aşık olmuşlar. Gel zaman git zaman. Vur patlasın çal oynasın. Sonra bizim Fatma'nın babası olayı öğrenmiş. Bunlara artık sinemada mısır patlağı yerken mi yakalamış? Dondurmacıda dondurma yalarken mi yakalamış bilmiyoruz. Tabii kızını eve çağırmış. Demiş ki namusumuzu temizle demiş. He. Ne yapayım baba demiş. Ya kendini temizle ya da onu temizle. Vermiş eline pompalıyı. Bu da çağırmış Ferhat'ı. Gel Ferhat aşkım buluşak. Ferhat salak ana he, zannetmiş ki gideceğiz dondurma yalamaya. Ele geliyor koşa koşa gel. Pok var. <laughs> Yavrum. Bu çıkartmış pompalıyı ta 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 ta. Bizim Ferhat Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. <laughs> Lan oğlum. <laughs> Ya. Şimdi burada suç kimde? Erkekte olduğu kadar kadında da. Erkekte olduğu kadar kadında da. Ben sonra başında beklemiş, polis gelmiş almış bunu götürmüş. İfadesinde pişman değilim, namusumı temizledim. Yok böyle bir şey ya. Ulan üç tane çocuğun var. Üç tane çocuğun var. Senin aklın başında değil mi? Hadi diyelim ki adam sana böyle bir teklifte bulundu. Ve kabul etmeyeydi. Ettikten sonra baban duydu, niye vurdu? Babam böyle dedi. Akıl alır gibi değil ya. Akıl alır ya, sen on yedi on sekiz yaşında çocuk değilsin ki. Diyelim ki çocuk da hani cahildir yapar. Ulan üç tane çocuğun var be. Allah aşkına ya. Bak ne oldu? Güldük eğlendik, şimdi çok ciddi oldu. Hersim çıktı ya. Efendim Adana'da elli kişi hastaneyi ziyarete gelmiş. Evet. Başhekimlik bastı demeyelim. elli tane hasta yakını hastanede hastayı ziyarete geldi diyelim demiş. Efendim doktora sormuşlar. Demişler ki hastamızın durumu nasıl? Doktor da demiş ki stabil. Artık stabili ne anladılarsa sizde de suç var. Stabil ne kardeş? Adanalı'ya stabil denir mi? Evet. İyi diyeceksin. Harika, mükemmel diyeceksin. <laughs> Ulan stabili duyan koşmuş. Duyan koşmuş ya. Bunlar da kapıları kilitlemişler. Hastanenin içinde mahsur kalmışlar. Hasta bakmıyoruz. Böyle bir hakları var tabii. Can güvenliğimizin sağlanana kadar hasta bakmama hakkı var. Tabii ki bakmayacak kardeşim. Bir doktor kolay yetişmiyor. E, sevsek de sevmesek de, bazen hoşumuza gitse de gitmese de, rahatsız olsak da olmasak da sonuçta Bir orta yol bulunması lazım. Şimdi dün ne demiştik? Devlet Bahçeli bunlar anarşist, bunlar şöyle, bunlar böyle derse, cami imamının birisi de hani camide cuma hutbesinde böyle yüklenirse e, millet gaza gelir. E şimdi haber kanallarının birisi savunurken birisi nefret pompalarsa iş tabii ki çığırından çıkar. E, yani istenmeyen şeyler olur. O kelimeleri söyleyemiyorum. Malum. E, <laughs> ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Hadi buyur. Sağlık Bakanı el pençe divan duruyor böyle. E, halledeceğiz. Efendim bir tane doktorumuz hakkın rahmetine kavuşturmuşlar. Halledeceğiz, çözeceğiz. İki oldu efendim. Halledeceğiz. Üç oldu efendim. On oldu. Yüz oldu. Halledeceğiz. Lan ne zaman halledeceksin? iki bin yirmi üç geldi. Cehennem olup gideceksin daha yani. Daha neyini hallediyor? Nasıl halledeceğiz biz? Aslında burada problem ne biliyor musunuz arkadaşlar? Problem sistem. Sistem bizi doktorla karşı karşıya getiriyor. Randevu alamıyorsun. Randevu alıyorsun, sıran geç geliyor. Sıran geliyor, malzeme olmuyor. Ameliyat olacaksın, gidiyorsun, malzeme yok diyorlar, geri çıkıyorsun. Veya film çekileceksin. Hele ki bu Sakura Makura bu hastaneler var ya. İşte tomografi, mamografi falan. Hatta geçen o takipçimle konuştum, bir daha konuşuruz. Hastaneye gidiyor e, film için. Makine bozulmuş. Dünyanın yolunu gittim diyor. Bana dedi ki makine bozuk. Biz burada ulan madem makine bozuk niye tarih ver, veriyorsun bana? E ne olacak? Git şu hastaneye. E, sevk ver diyorum. Sevk vermiyor. Gideceksin, sisteme gireceksin, randevu alacaksın tekrardan. Ulan ben işimden zaten çıkmışım. Gelmişim film çekileceğim diye. Peki neden bozuk? Devlet yapmıyor. Efendim devlet demiş ki bu malzeme, bu cihaz sizin hastanenin bir trilyonun üzerindeymiş parası. Şimdiki kuru bilmiyorum ne kadar olmuştur. Bunu hastanenin kendisinin karşılaması lazım. Biz dokunmuyoruz. Hastanede karşılamıyor. Gönderiyor başka hastaneye. Madem gönderiyorsun başka hastaneye o zaman sevk vermen lazım. Sevk ver ki bu insan mağdur olmasın. Aynı gün gitsin problemini çözsün. Sonra bu insan isyan ettiği zaman da biz diyoruz ki bu insan niye isyan ediyor? İşte sistemin problemi. Hastanelerdeki malzemelerin çalışmamasının problemi. Ha tabii Adana'dan buraya geldik. Olay çok farklı Adana'da da. Stabil muhabbetinden. <laughs> Neyse. Efendim Mersin Erdemli'de kurbanlık keçi kesileceğini anlıyor. Can havliyle kaçıyor.
Koşa koşa sahile gitmiş. Sahile giderken yolda Haluk abisini, Haluk Levent'i aramış. Ulaşamamış. Ahbabı aramış, ulaşamamış. Haluk abi, yetiş abi diye diye denizin kıyısına kadar gelmiş. Bakmış sağına soluna, Haluk Levent yok. Bakmış ahbaptan kimse yok. Kimseyi bulamayınca atmış kendini sulara. Yüzmeye çalışmış ama dalgalar sert. Boğulma tehlikesi atlatmış. Etraftakiler bakmış ki hayvan boğulacak, mırdar olacak. Hemen gitmişler. Yüzerek hayvanı kurtarmış, karaya çekmişler. Suni teneffüs yapmışlar hayvana. Ya sonra küpesinden yola çıkarak sahibini bulmuşlar. Yani nihayeti kesilmiş. Mırdar olmaktansa kurban olmuş. <laughs> Ya oğlum Allah aşkına. <laughs> Haluk Levent. O tosunu kurtarmıştın yani. Bunu da kurtarsaydın iyi olurdu. Hey yavrum. Olmadı be Haluk abi. Buna yetişemedin be. Kavurma oldu mübarek be. Ha? Mideye indi be. Eee. <laughs> Ya, ulan oğlum. Ya böyle hayvanların kesilmesini doğru bulmuyorum. Demek ki tam o kıvama gelmemiş hayvan. Bilinçsiz hayvan. Belki de Müslüman hayvan da değil. Aslında böyle bir şey ortaya atsam var ya, bu tartışılsa, kesilmek istemeyen hayvanlar kesilmesin falan. Kesilmek isteyenler kesilsin. Aslında mantıklı olur ha. Ortalık biraz karışır. Bize de haber çıkar. Efendim Denizli'de hastanede iki doktoru rehin alan adam serbest kalmış. Şimdi tepkiler geliyor. Neden serbest bıraktınız? Haberin içini okumuyorlar. Okumadıkları için böyle şeyler olabilir. Burada haberini yapmıştık. Efendim adam parfüm satıyormuş. He, hastaneye girmiş. Bu doktorların olduğu kata çıkmış. Önce kadın doktoru görmüş. Demiş abla parfüm satıyorum alır mısın? Kadın da demiş git başımdan. Burası hastane. Burada parfüm satamaz. Tabii adam kadını takip ediyor. Doktorların olduğu odaya gidiyor. Kadın içeri giriyor. Peşinden de adam giriyor. Orada bir doktoru görüyor. E, doktora da diyor. Doktor abi bir parfüm alır mısın? O da yok diyor. Güvenliği çağırıyorlar falan. Güvenliği çağırınca tabii adam da sinirleniyor. Orada arbede yaşanıyor. Doktora iki tane belki vurmuştur. <laughs> ya, ya şimdi bak burada ben doktorlara kızıyorum. Ya sattığı parfüm en baba be tamam orada olmaması lazım. Tamam eyvallah. Oraya girmemesi lazım. Girdi bir şekilde ve orada. Ya geldi yanınıza kadar. Tamam alırsın abi bir parfüm. Ne kadar abi? elli lira. Tamam ver yirmi beş. Al parfüm. Sen yirmi beş de desen o kabul edecek. Zaten çakma parfüm. Kardeş.
Al uzaklaştır. Belayı üstüne çekme. Sen belayı üstüne çekiyorsun. Orada girdim, odaya girdi mi? Girdi. Tamam, ne kadar kardeşim? Zaten iki doktorsun. Abi elli lira. Tamam al yirmi beş. Ver, uzaklaşsın gitsin adam. Sonra güvenliği çağır. Sessiz sakin hallolsun. Olayı biraz da siz doktor arkadaşlar büyütüyorsunuz. Yapmayın böyle. Allah göstermesin, adam bıçaklayabilir sizi. Silahı vardır, silahını çeker. Niye kendinize belayı çekiyorsunuz? Burada siz uyanık davranacaksınız. Alt tarafı bir parfüm. Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden skandalı patladı arkadaşlar. Evet, Avrupa'da, dünyada kartlar yeniden dağıtılıyor. Geçen hafta İngiltere Başbakanı Boris Johnson son Osmanlı yiğidini tokatlamışlardı. Herkes etrafından çekilmiş, son Osmanlı yiğidi Abdülhamit'in yalnızlığına terk edilmiş, o da koltuğundan olmuştu. Bu hafta yeni bir skandal patladı. O da Amerika Başbakanı Joe Biden'ın oğlu avukat olan Hunter Biden. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Adamın iPad'ini hackerlar patlatmışlar. iPad'inden Koko partileri. Tabii. Hunter Biden olduğu iddia edilen bir şahsın yirmi gram kokoyu tartıyor o video. Taşlaşmış. Sen koskoca Amerikan Başbakanının oğlusun. Mermer tozu katılmış koko kullanıyorsun. La fakir la. Vallahi la. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum kalitelisini kullansana. <laughs> Onu da biz mi öğreteceğiz? Şimdi bunlar hiçbir şey. Bunlar olabilir, normal. Orası Amerika. En önemlisi çocukların resimleri. Evet. Çocuk resimleri var. Ee, Biden'la ilgili yazmış olduğu Pedo Biden diye kaydetmiş babasını. O var. Eskortlara ödenen paralar var. Ee, Biden'ın çocuklarla çekilmiş fotoğrafları var. Ve sosyal medya karıştı arkadaşlar. Daha niceleri. Biden'ın e, bazı programlarda çocuklara göstermiş olduğu sevgi ve şefkat tekrardan gündeme geldi. Tuhaf tuhaf konuşmalar, çocuklara yaklaşmalar, kulağına bir şeyler fısıldamalar falan. Eskiye dönüp farklı farklı fotoğraflar, açık seçik fotoğraflar tabii. Bunlar gündeme geldi. Şimdi herkes kara kara düşünüyor.
Bayram değil, seyran değil, Biden'la ilgili neden böyle bir şey ortaya atıldı? Neden Hunter Biden'ın işte iPad'i hacklendi? Niye Hunter? Ahmet değil, Mehmet değil veya diğer çocukları değil de neden bu? Burada ben hackerların, hackerların olduğuna inanmıyorum. Geçtiğimiz hafta Biden'ın ailesi biz artık babamızın görevi bırakmasını istiyoruz demişti. Yaşı itibariyle artık kaldıramıyor. E bir hafta sonra da bir bakıyoruz, aa, Biden'la ilgili oğlunun iPad'i hacklenmiş, bu tarz şeyler ortaya çıkmış. Ben hacklenme olduğuna inanmıyorum. Direkt kendi ailesi artık çekilsin diye bir nevi Biden'ı yediler. Ha, Amerika'da ne gibi bir karşılık bulur bu bilmiyorum. Geriye dönüp baktığımda bilmem hatırlar mısınız? Koronanın ilk başlarında Amerika'da yaşadığını söyleyen bir kadın sosyal medyada, Instagram'da daha aktifti. Hatta Türkiye'den bazı sanatçılar onu takip ediyordu. Şu an ne oldu bilmiyorum. Ee, bu ablamız bu olaylarla ilgili, koronayla ilgili bazı videolar paylaşıyordu. Bu devlet adamlarının. İşte sadece Biden Biden değil. Bundan öncekiler, işte Trump zaten e, bu işin yıldızına para verirken yakalandı da e, bu Obama Obama ondan önceki teknede tabii önlerinde bir tane çocuk falan. Ya neler neler ya, anlatılacak gibi değil. Bir sürü fotoğraflar sosyal medyaya düşmüştü. Hatta bunların bir ayini var. O ayinden de bahsediyordu. Aleyna Tilki ile ilgili de bir şey söylemişti kadın. E, bu e, ayini yapan bilmem nelerle bir araya geldi, bir toplantı yaptı falan. Bizim Aleyna korkmuştu, tedirgin olmuştu. Sonra da demişti korkma kız korkma, bir şey yapmayacağım. <laughs> Tabii o zamanlar o muhabbetler vardı. Fazla detaylara girmeyelim. Ne olur ne olmaz, sakata gelmemek lazım. İşte e, şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Maalesef Amerika'da e, bu tarz şeyler var. E, rezalet, rezillik. Ben kendi ailesi tarafından artık Biden'ın geri çekilmesi için yapılmış bir hamle olduğunu düşünüyorum. Ha bunlardan hangisi? Fotoğraflara baktığımızda üç tane Biden var. Evet, bir tanesinin kulağı yapışık. Tabii böyle yapışık bura. Bir tanesinin normal burası açık. Kulağı açık. Tamam, bir tanesi de daha genç bir Biden. Bunlardan hangisi buna hani meyilli bilmiyorum. Ya da hepsi de hepsi mi meyilli artık bilemiyorum arkadaşlar. Orasını yargılanırsa Amerikan hükümeti değerlendirir.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına kim geçerse, kim tepki gösterirse Allah'ın tokadı anında geliyor. Ya. NATO zirvesinde Boris Johnson omuzuna elini koydu diye tepki göstermişti. Bir hafta sonra yerle bir oldu. Ya. Koltuğa oturdu. Koltuğa oturdu. Reisi arayıp biat etmedi. İki sene oldu mu Biden seçileli? Üç sene. Yerle bir oldu. Benim anlamadığım bu aktroller. <laughs> Yazmış ki arkadaşlar bakın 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 Türkiye'de Erdoğan'a karşı he, işte birleşin diyen Biden, muhalefeti birleştirmek isteyen Biden, tabii muhalefete destek veren Biden neler yapmış? Muhalefet de Biden'ı destekliyor. Ha. O Biden İsveç Finlandiya muhabbetinde Erdoğan'ın elini sıktı. Ona ne diyeceğim? Aktrol kardeşim. He? Bu kadar şeyi yapmış olan iğrenç Biden'ın Erdoğan'ın elini sıkması tuhaf değil mi? Düşündürücü. Dünyaca ünlü Koko Baronu, Avustralyalı Baron bilmem ne Douglas Pound. He, Interpol bunu arıyor. Hem de kırmızı bültenle. He, altı da cızgılı kırmızı bültenle arıyorlar, arıyorlar. Keltoşu bulamamışlar. He. Sonra demişler ki ola bu gitse gitse Kıbrıs'a gider. He. Reisi aramışlar. Demişler reis demişler. Senin Kıbrıs'ta demişler eşin, dostun, akraban çoktur. He. Sen oraları iyi bilirsin avucunun içi gibi. Ya şu adamı bir bize bulur musun? Reis de demiş hay hay kardeş sıkıntı yok. Tabi reis oradaki adamlarına haber veriyor. Adamı bulmuşlar. Dünyaca ünlü baron he. Hemen Türkiye'ye postalamışlar. Reis sever bu tarz şeyleri. Evet. <laughs> Ülkesine göndereceklermiş. Reis bunun karşılığında bir şey almadan bu adamı geri göndermez tabii. Şimdi bu adam hayatının hatasını yaptı. Normalde Interpol'e yakalansaydı, direkt Avustralya'ya gitseydi ya da Avusturya her ne zıkkımsa, yani en azından cebinde parası kalırdı. Bunu bir güzel döverler Türkiye'de. Buna döşerler enine uzuna vur Allah vur. Bankadaki bütün malını, mülkünü, parasını alırlar. Cebine harçlık koyarlar. He, tabii karşılığında bir de Interpol'den karşı taraftan da bir şeyler isterler. Yarın öbürsü gün artık nerede kimi yakalatırlar bilmiyoruz. Oradan bir kişiyi alırlar, bunu geri iade ederler. Tabii hem de parasına çökmüş olurlar. Kıssadan hisse. Vay be. Yakalanmaman gereken kişilere yakalandın. Allah günahlarını affetsin.
Ayakkabı almak isteyenler, dolabını doldurmak isteyenler, aman dikkat, dev zam sinyali. Evet arkadaşlar, hazır giyim ve ayakkabıya zam geliyor. Artık yüzde kaç geçirecekler haberde yazmıyor ama geçireceklerini biliyoruz. Sebebi de yerli vatandaş ucuz ürün, sentetik ürünlere gidiyor. Alım gücü düşmüş. Maalesef piyasadaki yerli üretici de çekiliyor. Çekilince iş sadece yabancıya kalıyor. Ve yurt dışından gelen ayakkabıya kalıyor. Bu ayakkabıların, bu giysilerin çoğusu içeride de üretilse maalesef yarı fiyatını malzemeye, yarı fiyatını da biz etikete verdiğimizden dolayı fiyatlar yükselecek diyor. Haberiniz olsun, ona göre almak isteyenler ayakkabısını, kıyafetini alsın diyor. Dev zam kapıda diyor. Şimdi bir ayakkabı olmuş bin lira. Orta sınıf bir ayakkabı. Öyle eline yüzüne bakılmaz ama bir milyar. Bak, bir milyar. Adidas'a gideyim bir ayakkabı alayım desen Türkiye'de Adidas iki bin beş yüz T L ile dört bin beş yüz T L bandında. Ayakkabı, ayakkabı dört bin beş yüz T L. Önceden beş bin liraya altı bin liraya doğan alıyordun. <laughs> Şimdi onu bir ayakkabıya veriyorsun. Spor ayakkabı Adidas'ta, Nike'da iki bin sekiz yüz T L, üç bin sekiz yüz T L, dört bin T L bu bantlarda gidiyor ya. Hep yabancıya. Yerli almasın. Yerli ne giyecek? Pazardan terlik. Tabii. Arkadaşlar öyle demeyin. Terlik deyip geçmeyin. Bak terlik giyerseniz ayaklarınızda mantar oluşmaz. Sağlıklı olursunuz. Yazın full terlik giyin. İnanın kışın rahat edersiniz. Ayaklarda kaşıntı olmaz, mantar olmaz. Sürekli terler ayaklar. Ne oluyor? Vücuttaki kötü sıvılar ayaklardan çıkıyor. Tabii. İltihap, miltihap ayaktan çıkıyor. Terlik giydiğinizde ne oluyor? Ayak terliyor. Daha rahat terliyor. Hem de hava alıyor. Ne oluyor? Kötü sıvı. Ne diyorsunuz oğlum siz? <laughs> Ya Allah aşkına ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dönemine gideceğiz. Tabii hani onlar ayakkabı ayakkabı bulamıyorlarmış ya. Bir tane ayakkabıyla yıllarca. Aynen öyle tabii. Abi sonuçta Müslüman ülkeyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyi yaşadıysa biz de onu yaşamak zorundayız. Açlıktan karnına taş bağlarmış mübarek. Biz de yakında taş bağlayacağız. Tabii az kaldı. Az kaldı. Yakında taş bağlayacağız. Ne oldu? Ayakkabı bulamazlarmış. Kumun üstünde yürürlermiş çölde. Ya bir çarıkça yıllarca yaşarlarmış. Biz de yakında bulamayacağız. Ya ümmeti olmak öyle kolay değil ey yavrum ey. Yeri geldiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem demesini biliyorsunuz. Ya Muhammed senin yoluna öleyim demesini biliyorsun. Ha ölün. Ölün de görün. Yakında korkudan siz din de değiştirirsiniz ha. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmemiş olabilir. Siz de müsait olmamış olabilirsiniz. Buradan izleyebilir, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize mühkem bakın, sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.